Uf ya, bir türlü bir üniversite bulamadım kendime. Hmm, bu hangi üniversite ya? Hmm, bir bakak. Belki o üniversiteye gidebilirim. Hmm, burada bel burada bir şey var. Dur onu tamamlayayım da. Of, bayağı uzun sürecek. Oh, bu işi bitiren ilk hızlı kişi ben oldum. Yani ilk ben bitirdim işte. Bilmiyorum. Neyse ben de anneme haber vereyim de yarın giderim. Bu sınıf da çok saçma ya. Çok saçmaymış. Neyse anneme haber verdim de. Bugün ilk, üniversitedeki ilk günüm. Nasıl olacaktır acaba? Kimse benim dersimde kopya çekmeyecek. Bu ders sınav olacağız. Neyse tamam, boş ver. Sakin olayım. Bu hoca da bayağı kızgınmış. Hocanın dediğine bakma, ben telefon getirdim. Fark etmedi hala.